Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber fen bilimleri dersi yapacağız. Bir bölüm yapacağız arkadaşlar. 10 dakikada bitireceğim videoyu. Başlıyorum hemen. Arkadaşlar sonrasında Güneş, Dünya ve Ay, ama biz şimdi Güneş'in yapısı ve özelliklerini yapacağız. Yani bir bölüm hemen bitirmek istiyorum. Dersim başlayacak arkadaşlar. Güneş'in yapısı ve dönme özellikleri. Güneş evrende yüz milyarlarca yıldızdan biridir. Gördüğünüz yıldızlardan birçoğu Güneş'ten daha büyük ve daha parlaktır. Bu yıldızlar dünyamıza Güneş'ten daha uzak oldukları için küçük görünür. Bilim insanları yaklaşık 5 milyar yıl önce oluştuğunu düşündüğü Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Yeryüzündeki yaşama kaynağı olan Güneş sıcak gazlardan oluşan ve çevresi ısı ve ısı kaynayan bir yıldızdır. Güneşten yayılan ısı ve ısının çok az bir kısmı yeryüzüne ulaşır. Bu ısı ve ısı yeryüzündeki yaşamın devam etmesi için gereklidir arkadaşlar. Bu da aklınıza kalsın, sınavlar çıkacak arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Şimdi Dünya ile Güneş'in arasındaki kilometreye bakacağız arkadaşlar. Başlıyorum. Güneşle Dünya'ya uzaklığı ortalaması 1 milyon 149 milyon kilometredir. Bu mesafe Dünya Güneş etrafında dolanırken değişmektedir. Dünya Güneş'e en yakın konumda olduğunda yaklaşık 147 milyon kilometre uzak konumda olduğundan ise yaklaşık 152 milyon kilometre uzaklıktadır. Evet arkadaşlar, şöyle hemen göstereyim. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şöyle ilk üstü göstereyim. 6. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şeye geçeceğiz. Güneşin katmanlarına geçeceğiz. Güneşin katmanları 4 tanedir. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Dünyanın küreye benzediği ve katmanlardan oluştuğu daha önceki fen bilimleri derslerinden öğrenmiştik. Dünya gibi Güneş de küre şeklindedir ve katmanlardan oluşur. Güneşin katmanları mantonun çekirdek küresi üzerinde ise ısı renk küre ve taş küredir. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum şöyle. Şöyle arkadaşlar, çekirdek küre, sonra arkadaşlar ısı küre, renk küre, taş küre arkadaşlar. Evet, devam edelim hemen. Güneşe doğrudan bakmak gözlerimiz için çok zararlıdır. Bu nedenle güneş çıplak göze bakmamalıyız arkadaşlar. Bu gözlükler üretilmiştir. Şimdi onu okuyacağım size arkadaşlar. Japonya'da vardır ama.
Teleskop, dürbün gibi cihazlarla emniyetli bir güneş gözlüğü yapabilmek için güneş ışığının gözlerimize zararlı özelliğini azaltan bir güneş filtresi kullanmak gerekir. Güneş gözlemleri için özel olarak üretilen filtreli camlar güneş veya alüminyum folyo benzeri malzemelerden yapılır. Güneşten yayılan ısı ve ısı güneşin bir ateş topu gibi görünmesine neden olur. Güneşi inceleyen bilim insanları ateş topu gibi görünen güneşin belli kısımlarını sıcaklığı daha düşük bölgeler bulunduğu tespit etmişler. Bu bölgelere güneş lekeleri denir arkadaşlar. Sonra geçiyoruz. Güneş lekeleri arkadaşlar güneşin öbür çevrelerine göre, yani öbür yerlerine göre daha soğuk olur arkadaşlar. Bu da aklınızda kalsın. Birazdan bunun derecesini size söyleyeceğim arkadaşlar. Güneş dünyaya en yakın yıldızdır arkadaşlar. Orta büyüklükte ısı ve gazlardan oluşan bir yıldızdır. Arkadaşlar orta büyüklükte bir yıldız olduğunu hatırlayalım. Sınavlarda çıkacak. Evet arkadaşlar, size şöyle bir şey göstereceğim. Direkt şöyle. Evet arkadaşlar, böyle uygulamalı bir şey var böyle. Ama bunu sonra biz zaman yapacağız arkadaşlar. Malzemeler elimde yoksa. Arkadaşlar tamam, geçiyoruz burayı. Testi geçeceğiz arkadaşlar. Testi söylemeyeceğim, siz yorumlara yazarsınız. Çünkü öyle hile oluyor arkadaşlar. Anlamazsınız. Ne okuduğumu yavaşlatıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Aşağıda verilen görseller hangilerinin dünyaya ait olduğunu görsellerin altlarına verilen yerlere yazalım. Ay. Ay, Dünya, Güneş. Arkadaşlar şimdi aşağıda test var. Güneş, Dünya ve Ayın küçüklüklerini ölçüyoruz. Şöyle. Deniz topu. Arkadaşlar tenis topu ve bezelye tanesi. Yorumlara yazarsınız hangisinin ne olduğunu. Ben bakacağım yorumlara arkadaşlar. Ona göre size açıklayacağım. Ben yazdım zaten. Evet, siz yazarsınız. Evet arkadaşlar, şu an şöyle bize test vermiş. Güneşin katmanları arkadaşlar yazabilirsiniz. Yazın. Yazamazsınız. Ben size söylerim arkadaşlar. Zaten daha demin söyledim. Oradan da bakıp yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme geçmeyeceğim. Çünkü dersim başlamak üzere arkadaşlar. 2 dakika kaldı dersimin başlamasına. Şimdi evet arkadaşlar, bitti videomuz. Birkaç saat sonra dersim bitince yeni video koyacağım arkadaşlar. Kardeşlerimle saklambaç oynayacağız. Evet arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp yorum atmayı da unutmayın. Güle güle arkadaşlar.